Gün geçtikçe eskiye daha çok özlem duyar olduk. Şehrin kalabalığı, stresi daraltırken ruhumuzu, o sakin günleri arar olduk. Ne güzeldi sobanın etrafında oturup kestane yerken, çay içip çekirdek çitlerken edilen keyifli sohbetler. Renkli televizyonu olan komşuya gidip dizi izlemek. Tabii benim favorim Küçük Ev Bonanza ve western filmler. Bir de yazlık sinemalar vardı. Açık havada film izlerdik. Bizim eve de çok yakındı. Hafta sonları Soğanlık'tan Yakacık'a, Ayazma'ya pikniğe giderdik. Cümbür cemaat, konu komşu, nasıl da güzel geçerdi zaman. Ramazanlar, bayramlar da çok güzel olurdu. 80'lerde, 90'larda, daha 17'sinde Neta'da çalışmaya başlayan bir genç kız olmak. Hafta sonları arkadaşlarla bir yere giderdik. Tabii ki favorim her zamanki gibi Kadıköy ve Kartal. Nasıl da güzeldi o yıllar. Bazen özlerken burnumun direği sızlıyor. Keşke o günler geri gelse. O günlerdeki samimiyet, içtenlik, komşuluk, birlik ve dayanışma şimdilerde hiç yok. Her şey suni ve yapmacık. Teknoloji çağı birçok değerlerimizi de götürdü maalesef. Bir telefona hapsolmuş hayatlar, kayıp giden yıllar. Yalnızlaşıyoruz gitgide. Unutur olduk ananelerimizi. Eskiden öyle miydi? Anahtarlar kapının üzerindeydi. Ya komşuluklar ne kadar içten ve samimiydi. Her sokak başında oturmuş muhabbet eden, çekirdek çitleyen, çay içen mutlu yüzlerin kahkahaları duyuluyordu. Şimdi komşu komşunun kapısını bile çalmıyor. Ancak işleri düştüğünde maalesef.
Yola gidenler bile birbiriyle selamlaşıyordu. İyice yabancılaştık birbirimize. Biz annemizle saatlerce sohbet ederdik balkonda. Nasıl da güzeldi o sohbetler. Sebzeler, meyveler, organik, nasıl da tatlıydı. Şimdi hiçbir şeyin tadı yok. Köyler bile köylükten çıkmış. Teknoloji bozmuş dokusunu. Köyleri de betonlaştırmışlar. Betonlaşmış bir şehrin kalabalığında eskilere özlem duyar olduk. Yıllar geçtikçe vefa eksilmiş, merhamet, vicdan gibi ulvi duygular maalesef çok uzakta kalmış. İşte o yüzden hepimizin geçmişe özlemi. Hala burnumda kuzinede pişen ekmeğin kokusu, gaz lambasının hoş güzelliği, demlikte çay. Hey gidi yıllar hey! Nasıl da geçtiniz su gibi.